Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? Gördüğünüz gibi gündendelere kirpi çekiyorum arkadaşlar. Burası yan bir tarla. Şu kirpiyi de göstereyim. otuz beş dönüm burası arkadaşlar. Yan bir tarla. Düz birle çekiyorum kirpiyi. Arasını şaftlı makineyle kazamadık. Kayıyor çünkü motor kaydığı için gündendileri kesiyor. Kirpi çekmeye karar verdik ve kirpi çekiyor şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yapıyoruz bu işi şu an. Çalışmalara tam gaz devam ediyorum arkadaşlar. Bakın görün, hep yan tarla burası arkadaşlar.